Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yılan ile karşılaşırsam ne yapmalıyım? Yılan gördüyseniz ona zarar vermeden uzaklaşmanız yeterli. Özellikle Türkiye'de bir yılan zarar görmediyse veya sizi tehdit olarak algılamadıysa saldırma eğiliminde değildir. Türkiye'de insana zarar verebilecek yılan sayısı çok azdır. %70'den fazlası zehirsizdir. Karşılaştığınızda zaten kaçıp gider. Köşeye sıkışırsa korkutmak için ses çıkarma, agresif görünme, zehirli yılan gibi görünmeyi taklit etme, pis kokulu ses ve sıvı çıkarma ve buna benzer tepkiler verebilirler. Eğer istemeden zarar verdiyseniz ve size saldırmak üzere ise uzun bir çubuk yardımıyla kendinizi koruyabilirsiniz. Öldürmeye çalışmayın, hayvanlara zarar vermeyin, ona zarar vermeden savunmaya çalışın, çok savaşmayacaktır. Yılanın zehirli olduğunu anlayabilir miyim? Yılanlar uzmanlarca bir bakışta tür tespiti yapılabilen hayvanlardır. Bunun teşhisi için baş bölgesi en önemli bölgedir. Tür teşhisiyle yılanın zehirli olup olmadığı belirlenebileceği gibi bakılarak zehirli olup olmadığı da neredeyse kesin denecek kadar net anlaşılabilir. Zehirli ve zehirsiz yılanların farkları. Zehirli yılanların göz bebekleri kedilerdeki gibi dikey çizgi gibidir. Zehirsiz yılanların gözleri ise insanların gözleri gibi yuvarlaktır. Zehirli yılanlara yandan bakıldığında üst çeneleri, gözleri arasında birden çok sıralı pul bulunur. Zehirsiz yılanlarda bu tek sıralıdır. Zehirli yılanlar daha kısadır. Anüsten sonra hemen kuyruk sonu gelir. Kuyruk küt sonlanır. Zehirsiz yılanlar genelde daha uzundur. Kuyruk kademeli olarak incelerek sonlanır. Zehirli yılanlara üstten bakıldığında baş kısmında pullar küçük ve sık yayılmıştır. Zehirsiz yılanda ise daha büyük ve azdır. Zehirli yılanlarda baş belirli bir şekilde üçgen oluşturur. Zehirsiz yılanlarda baş geçişi belirgin değildir, çıkıntı yoktur. Zehirli yılanlarda anüsten sonra karın plakları tek sıra halindedir. Zehirsiz yılanlarda çift. Zehirli yılanlar genellikle daha renkli, göz alıcıdır. Zehirsiz yılanlar ise genellikle daha koyu mat renklere sahiptir. Bunların hepsini o an nasıl aklımda tutayım derdine düşerseniz en basiti olan birinci maddeyi dikkate almanızı şiddetle tavsiye ederim. Yılan ısırırsa ne yapmak lazım? Türkiye'de yılan ısırması ile ölümcül ve ağır vakalar görülmesi çok nadirdir. Zehirli olanların çoğu insanların kolay ulaşabileceği yerlerde yaşamazlar. Yılan ısırması durumunda mümkün olabilirse fotoğrafını çekmeye çalışın. Tıbbi müdahale söz konusu olursa veya konuyu araştırırken çok işinize yarayabilir. Etrafınızda konuya hakim biri yoksa vakit kaybetmeden en yakın sağlık kurumuna gitmeniz iyi olur. Riske girmenin anlamı yok. Bunun dışında şunlara dikkat edilmeli. Kişi çok heyecanlandı ve panik yaptıysa kan dolaşımı hızlanacak ve varsa zehir hızlı yayılmasına sebep olacaktır. Sakinleştirin, panik yapmayın. Fazla hareket ettirmemelisiniz. Zehirli olması durumuna karşın zehrin yayılmasını hızlandırabilir. İlgili bölge su ile temizlenmeli ve yüzeydeki sıvılar giderilmelidir. Alkol veya tentürdiyot ile dezenfekte edilmelidir.
Ucu kesilmiş bir enjektör ile ısırılan yere mekanik emme yapılmalıdır. Bu işlem kesinlikle ağız ile yapılmamalıdır. Mümkünse ilk 15 dakika içinde yapılmalıdır. Ne kadar hızlı o kadar iyi. 30 dakikadan sonra pek anlamı yok. Bu işlem 20 dakika boyunca tekrarlanmalı. 30 dakika içinde ilgili yerde belirtiler ortaya çıkarsa zehirlenme olabilir. Hızlıca bir sağlık kuruluşuna gidilmesi gerekir. Hafif bile olsa zehire alerjik kişilerde kasılmalar ortaya çıkabilir. Panik yapmadan sağlık kuruluşuna gidilmelidir. Yılan ısırmasında zehirlenme belirtileri: şişme, ısırma bölgesinde deri renginin değişmesi, kasılma, bölgesel ağrı, mide bulantısı, karın ağrısı, tansiyon dengesizlikleri. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz.